İsrail, Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Guterres'i istenmeyen adam ilan ederek ülkeye girişini yasakladı.
İsrail hükümeti, Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres'i istenmeyen adam ilan ederek ülkeye girişini yasakladığını açıkladı. Dışişleri Bakanı Yisrael Katz, Guterres'in girişinin yasaklanmasının gerekçesi olarak, İran'ın İsrail'e yönelik gerçekleştirdiği füze saldırısının ardından Guterres'in yaptığı açıklamaları gösterdi. İsrail Dışişleri Bakanlığı tarafından yapılan yazılı açıklamada, Guterres'in İran'ı doğrudan kınamaması ve İsrail karşıtı bir tutum sergilemesi nedeniyle bu kararın alındığı ifade edildi. Katz, Guterres'i, dünyanın hemen hemen bütün ülkelerinin yaptığı gibi, İran'ın İsrail'e yönelik menfur saldırısını açıkça kınayamayan hiç kimse, İsrail topraklarına ayak basmayı hak etmiyor şeklinde eleştirdi. Guterres, 1 Ekim'de yaptığı yazılı açıklamada, Orta Doğu'da çatışmanın genişletilmesine karşı çıkmış ve acil ateşkes çağrısında bulunmuştu. Guterres'in bu açıklamasının ardından, İran'ın saldırısını kınamaması, İsrail yönetiminin tepkisini çekti. Bu olay, Orta Doğu'da artan gerilimlerin ve diplomatik ilişkilerin ne denli hassas olduğunu bir kez daha gözler önüne seriyor. Guterres'in giriş yasağı, uluslararası arenada tartışmalara neden olabileceği gibi, bölgedeki barış süreçlerini de olumsuz etkileyebilir.